Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Sonunda ADC metası geldi. Bunu söylerken neden böyle sırıtıyorum hiçbir fikrim yok. Aslında şöyle giriş yapmam lazım. Hemen düzeltiyorum. Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün lanet olası bir metanın içine girmiş bulunmaktayız. Bu metanın ben böyle girmem lazım aslında. Bundan 4-5 sene önce LCS'tir, ne bileyim Worlds'tur vesaire izliyorduysanız, ondan önce de öyleydi gerçi de. Hala aslında biraz biraz böyle ama artık dibini yaşayacağız. Eskiden top lane'ler TP 14 dakikadan önce de her zaman her istediğin yere atabiliyordun ya. Dakika 5'te şu bot lane'de bir curcuna olurdu. Bir birbirine girerdi herkes. ADC'ye kill verem. İşte top lane 12 level olsun ama ADC 18 level olsun. ADC'ye taşıtalım muhabbeti vardı ya arkadaşlar. Helal lan bizimkilere. O geldi. Açık konuşmak gerekirse. Ne bileyim işte Aatrox oynuyorsun, almışsın ölümün dansını. Eskaza bir tane kill alıyorsun. İşte canın doluyor falan. Artık abicim %120'den %50'ye düşürdüler bunu. Bu arada PBA'de değilim. Bizim server'a geldi ama yazmıyordur büyük ihtimalle hala siz baktığınızda düzeltmedilerse. Çünkü geldiğini söylemiyor şu anda. Neyse. Karabalta'yı biraz buffladılar. O güzel bu arada. Bayağı iyi arkadaşlar. Ne bileyim işte kararmayı bir değiştirdiler. Kimi karakteri iyi, kimi karakteri kötü olacak. Ah be. Range farkına gittik oraya, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar öyle de Sante'nin Q'sunu yiyen enayi... Öyle de Sante'nin Q'sunu yemem imkansız. İmkansız. Yani her türlü yersiniz. <clears throat> Adam ne güzel attı lan. Bu arada ben bu matchup'ı yaptım. Sante olarak yaptım. Volibear'la yaklaşamıyorsunuz bile. Aynen böyle Q ata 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 ata. Dövüyor arkadaşlar. Hop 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 hop. Sonra da böyle kaçıp gidiyor hiçbir şey olmamış gibi. O yüzden dikkatli olacaksın. Ben nasıl kasacağım bu lane'i de bilmiyorum. Ha ne anlatacaktım bu arada? Anlatacağım şeyi unuttum. Bir saniye. Peki biz ne yapacağız? Hop dur kardeşim. Sen öyle ellerini atarsan manan biter senin. Ben sana söyleyeyim. One shot kasacağız abi. ADC'ler mi güçleniyor? ADC'leri en iyi ne tekler abi? Assassin'ler. En iyi assassin nedir? Assassin itemleri kasmış bir ezer geçerdir. Ben bunu Q'ları böyle alabilirsem hiçbir sorun yaşamayız bu arada. Tamam. Bu takaslar okey bizim için. Yani ben Santi'yi bu matchup'ta oynadım ama böyle oynamadım arkadaşlar. O birazcık daha birkaç fırın ekmek yemesi lazım Sante ile. Sante bir de nerflü şu anda. Birkaç fırın ekmeğe daha ihtiyacı var. Güzel. Kill'imizi çıkarttık. Yani birazdan o tank kastıkça ben güçsüzleşeceğim karşısında. Gideriz midden kill çıkartırız ama okey abi devam. Ne yapıyoruz? Hemen sinsi pençe gidiyoruz. Unutulmuş güç.
Herkesin yadsıdığı böyle hayır o öyle oynanmaz dediği ama işte ben size gösterdikten sonra ben de bu arada Please Gang kanalından görmüştüm. Şimdi kendi icadım değil, yalan olmasın biliyorsunuz. Hırsızlık yok bizde arkadaşlar. Gördüysem söylüyorum. Sonrasında Baus'un bile yaptığı, sürekli oynadığı vesaire ufak ufak nerflerden sonra bıraktığı One Shot Volibear'dan oynayacağız. Bak One Shot şu belki E'sinden dolayı hani birazcık zorlar Yuumi'si olduğundan dolayı ama hallederiz. En azından Amumu'muz var, Leona'mız var. Bir alırlar skill, bir şey yaparlar yani. Kayn da ya hiç de one shot'lık bir takım <laughs> gelmemiş halbuki ama yapacağız yapacağız yapacağız. Halledeceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince ben size güzelce göstereceğim. Kayn mid'de şöyle bir gözümüzden kaçmasın. Ward'umuzu sallayalım şuraya. Bu arada arkadaşlar epeydir hatırlatmıyorum. Bak 40K olduktan sonra hatırlatmayı unuttum. Sanki hedefimiz 40K'ymış gibi. Aa mid'e gitmiş. Ne yapıyorsun lan orada? Aboneliklerimize bir bakalım. Kanalı yeni keşfetmişsinizdir. Bir şey olur. İçerik hoşunuza gider. Ben hoşunuza giderim, ne bileyim bir şey olur. <laughs> Evet tamam. Benimle ne alakası var canım? Kara kaşıma kara gözüme gelmiyorsunuz ya sonuçta. Gameplay yapıyoruz. Muhabbet ediyoruz burada. Bir aboneliklere bakın. Yapıştıralım geçelim. QE basıp üstüne koşmuyorum fark ettiyseniz bu matchup'ta. Neden arkadaşlar? Çünkü Q'yu bak göstereyim hatta size. Uygulamalı göstereyim. Farmingimizi bir yapalım. Şu farmı almaya gelecek ya Q ile. Bak şimdi. Ulan ya yetişemedik zaten de. Zaten yetişemedik. O ayrı bir konu da bir sürü farm kaçırdım burada size bir şey göstereceğim diye. Adam Q atıyor ya, slowluyorsunuz, gidemiyorsunuz. Keşke uygulamalı göstermeseydim. Çok zararlı çıktık bu işten de. Neyse arkadaşlar. Anladınız siz. Üstüne direkt koşmuyorum. Onun gelmesini bekliyorum. O da gelmiyor artık şu saatten sonra. Gelir, birazdan gelir. Özgüveni yerine geldiği zaman gelir arkadaşlar. Hiç zorlamayacağım. Aslında Amumu. Bunu ne yapıyorsun oğlum? Nereye tutuyorsun yani? Tutabileceğini zannediyor musun oraya gerçekten? Heh. Amumu. Amumu. Hadi o dive'ı koyduk vallahi buna. 6 olacak ama sen gelene kadar. Ah be kankam. Ah be canım benim ya. Keşke jungle'lar birazcık benimle oynayabilse. Atmaya çalışıyor arkaya, fark ettiniz mi? Atamazsın beni. Bir combo sonra öleceğim bu arada. <gasps> Mana bitti. Mana bitti ama senin de canın bitti. Ya mana nasıl biter ya? Bir dakika, mana bitmesi ne alaka abi? Dur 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 dur. Hemen neredeyse gidiyorduk. Bu Sante arkadaşlar benim videoları izlemiş herhalde ama birazcık götüyle izlemiş herhalde. Anlamadım tam yani. Bu şekilde oynanmıyor. Şey gibi oynaması. Kayn aşırı toksik oyuncu raplersiniz. Hep diyorum ya, kaşar gibi oynaması lazım. Q'yu vuracak. E'sini çok harcarsa manası bitiyor mesela. Onlara dikkat etmesi gerekiyor. Sante atıyorum zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bakarsınız oradan tam game pilavına. Bir de ben asla top lane'e Ignite girmiyorum. Mid'de oynadığımda Ignite alıyorum ama top lane'de asla almıyorum. Bunun bir sebebi var abi. Böyle kötü bir durum yaşadığınızda farm yaptığınız zaman item çıkınca her türlü güçleniyorsunuz. Tank çıktığınız zaman. O yüzden çok kasmamak gerekiyor da bizim yönemiz neden 4-0 abi? Oo bir dakika kankam. Şimdi ben buna girsem Q ile alacak. Q'sunu bir bekleyelim. Ha.
Böyle böyle işte, böyle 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 böyle. Şimdi tek yedi mesela birazdan. Kanka onu boş atarsan öldüm bu arada ya. Ben de bekleyeceğim onun süresini, kusura bakma. Ne? Ha o da durdurulamaz oluyor. Süperdi. Süperdi. Daha yapabileceği bir şey yoktu. Şimdi beni isteyecek. Hızlı olan kazansın kankam. Tertemiz ya. 3 tane solo kill aldık. Çok daha fazla ezebilirdik bu arada. Eğer Amumu burada görseydi o dive'ı falan atsaydık. Ha, kendimiz hallediyoruz zaten. Sıkıntı yok da. Voli'nin durduğu yere bak. Yaptığı harekete bak. Kayn'ın kuş dönmesi hala. Kanka bu saatten sonra gelirse senin yanında Kayn'a tek atabilirim ya. Öyle bir tehlike var biliyorsun değil mi? <laughs> Konuşsun. İstediği kadar konuşsun. Kendi başına lane'i kaybetti bak. Asist yazıyor mu? Yazmıyor. Jungle bunda herhangi bir şekilde bir asist masist var mı? Yok. 3-0 0-3 abi. Normal tamamen player diff yani. Buna diyecek pek, pek fazla bir şey yok arkadaşlar. İkisi kule altı. Kanka kule altında ölecek kadar demek ki canını azalttırıyorsun. Sante ile kule altında ölmek yani gerçekten zor bir şey arkadaşlar. Ben dua ediyorum. Sante, benim bir tane klibim var hatta. Ne olur bana dive atsınlar diye ya. Benim ulti yok. Ulti yok. Ulti yok. Allah kahretmesin. Ulti yok. Oo, ölüyordum nerede? Oğlum benim ultim niye yok geldi zannediyorum. Allah yardım etti ha. Gerçi W'de bir hayvani vuruyordu da. Allah yardım et diyelim biz yine arkadaşlar. Oğlum ulti atacağım tek atacağım diye kafamda kurdum. Aa. Olayım bile koymadım ya. Çıkacağım gireceğim diyorum. Tamam dedim, adam beni çekti artık yapacak bir şey yok. Yani. Acımam kanka bu saatten sonra sana. Sana bu saatten sonra acımam. Sen hatalarını kabul etmeyen bir adamsın. One shot'ı yiyeceksin. İkinci itemimiz bu arada pırıltıya gideceğim. Skill spamliyoruz biliyorsunuz. Buff'lı bir de. Öf. 100 gold arttı ama artsın abi, hiç sıkıntı değil. 100 gold dediğin nedir ya? Keseriz bir tane sante gelir hemen abi. Tak tak tak. Oo, ilk kule parası geldi bir de. Oğlum bu arada 7-20 ne ya? Bak yine şey yapamayacağız ya. Birazcık az ölün. Videodayım. FF vermesinler. Ya işte tek başına girince bundan nefret ediyorum. Ben bununla uğraşmasam da Lux'a bir tek atsak mı arkadaşlar? Şimdi Sante one shot yemedi ya. Normalde ne olduğunu göstereyim ben size. Hazır mıyız efendim? Aha. Oğlum. Wait, wait, wait a minute, wait a minute. Benim CC pençemi bozdu adamlar ya. Bu nasıl olabilir?
Adam sinsi pençemi havada bozdu ya lan, gidemiyorum. Adama niye gidemiyorum <laughs> diyorum ya. Ah tamam, güzel hallettik. Karşı takımda herkes birbiriyle mevzuya girmiş arkadaşlar. Herkes birbiriyle kapışıyor. Herkes birbirine laf söylüyor. Biz de yırtıyoruz. Yırtıyoruz, bildiğin yırtıyoruz ya. Aha! Sante ADC'ye ulaşmıştı. CC'sini uyguladı. Ultiyi aldı. Üstüne doğru Volibear koşuyordu. Allah kahretmesin, bana kalmıyor bile kardeşim, bırakın da biz de oynayalım ya. Arkadaşlar çift video yaparız gerekirse. Ben gidiyorum bu arada. Buna tek atmaya gidiyorum. Gel abicim. Kanka onu çalmazsın ya. Aa, onu da çalmaya çalıştın. Onu çalmazsın. One shot nasıl abi? ADC'ye de bunu yapıyorsunuz. Bu ne abi? Adamın E'si o kadar uzun sürdü ki benim E'nin şeyini şey yaptı. Kaçıyorum kaçıyorum. Şu anda Navori ile şey yapabilirsiniz bu arada voleye. Çok da güzel olur. Ama kasmak zor arkadaşlar. Ya bir tane Gale Force alıp üstüne Navori alıp geri kalanını tank çıkabilirsiniz. Ya da buzluğan çıkıp tank çıkıp önce sonradan iki item ekleyip ölümcül tempo girip seri seri skill'leri seri Q, W, Q, W, Q, W. Eğer bu videoya şöyle 2500 üstü bir like gelirse denedim arkadaşlar onu bu arada sizin için. Şu buradan söyleyeyim şimdi. Yaparız. Yaparız, deneriz. Bir tık hoş olur gibime geldi. Tam ölmüyorsun. Böyle seri seri yırtıyorsun. Olabilir abi. Neden olmasın? Çok abarttık değil mi? Çok abarttık çok. Çok abarttık. Çok abarttık. <laughs> Çok fazla abarttık biraz. <laughs> Birazcık şu kadarcık fazla abartmış olabilirim arkadaşlar. Çok değil ama şu kadarcık sadece. İlk ölümümüz değil mi? Tüh be. Bir saniye abi. Oh! Kayn son anda içime girdi değil mi? Okey. Şu kuleyi salamadık abi. Üstümüzden bir türlü salamadık. Okey. Haydi bitirin. Haydi haydi. Haydi daha ikincisine geçeceğiz. Arkadaşlar Kayn'lı Yuumi burada. Şöyle bir ward salladık. Kanka bu neymiş ya? Bu neymiş? Sen neymişsin bu Yuumi ile birlikte? Bu nasıl bir can çalma ya? Aa, şu karakter bir de nerflü. Artık oyundan mı atacaksınız? Ne yapacaksanız yapın. Vallahi yoruldum. Çocuğa 3 kere tek attım arkadaşlar. Kendisi bir can çalıyor. Yuumi bir can çalıyor. Yeter. Ne oluyor lan orada? Ah be. So close. So close. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuna bir tek. Güzel. Gayet iyi. Haydi ikinciye geçelim. Allah'ım ne olur buradan gelsin. 3 tane oto atak, bir tane E atayım. Başka hiçbir şey istemiyorum şu maç. Ondan sonra Ekko istediği kadar gelsin. Hiç önemli değil. Arkadaşlar burada çizledik çizledik çizleyemedik. Lane'de böyle şey başlayacak. Aha.
Tamam kankam, hadi sal beni. Tamam. Tamam haydi sal beni. Sal beni kardeşim. Minyonlar. Minyonlar neden çıktınız evin içinden? Tamam. Bu saatten sonra arkadaşlar. Oğlum aa bu ne lan? Doran kalkanı girmiş. Üstüme iyilik sağlık. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Tamam. Böyle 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 minik minik döveceğiz. Ben bunu early'de bir yiyeyim ya. Şimdi birazdan büyüyecek. 2 level'da biliyorsunuz nar. Normal oto atağını attıysa büyür. Şöyle bir dürtelim, dövelim be abi. Tamam, vuruyorsun kardeşim. Tamam. Okey. Vuruyorsun kardeşim. Ah. İyi oldu mu şimdi? Neye yaradı? Şimdi neye yaradı bu? Neye yaradı şimdi bu? Ya. Şimdi neye yaradı bu bak? Öleceksin. Bakayım kemik zırhına şöyle bir kemik zırh. Ah be, 4 olmasa var ya. Aklını alacaktık da arkadaşlar. <laughs> El ayağına dolandı. <laughs> Çocuk. <laughs> Tamam böyle böyle. Eko'ya dikkat et kardeşim. Ölme orada. Tamam. Kanka çık, LB de geldi bak. Orada öldürürler bizi. Çocuk ne uğradığını şey. <laughs> Panic fly. Nasıl itemedik lan bu lane'i? Aa. Neyse gelir orası bize arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Eğer ki arkadaşlar bunda da böyle ağır üstünlükle kazanırsak tamam artık daha ne yapayım ben yani. Demek ki kazanasımız var kardeşim yani. Şöyle sağlam bir 1v9 istiyorum ama bir türlü denk gelemedik. Oğlum ama böyle bir laning yok ki ya. Q farmlar ne ya? Vallahi bak. Tamam E'sini aldım ya bak şimdi. Bir yaklaşsana şu büyük için. Hadi lan. Allah'tan hayvan gibi damage atıyorum da. Yetmeyecek zannettim. Bir an çok korktum. Çok R'nin damage'ini atamadık. Çok korktum bir an. Neden bu kadar damage attığımı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çıktığım item tabii ki de itemle alakası var. Ama bu karakterin skill'leri bozuk. Nerf almasına rağmen bozuk. %100 alıyor. Ne? Bir dakika bak şunu her okuduğumda bir anlamıyorum. Bir saniye arkadaşlar şurayı bir ittireyim. Arkadaşlar bakın şimdi W'su %100 alıyor AD'den. Yani AD'm 500 ise 500'ün direkt hepsini alıyor. Kendi base hasarı da var. Q'su aynı şekilde %100 30 artı %100 yani aldıkça alıyor AD'den çok fazla. %250 AD'den alıyor. %125 de AP'den alıyor R'si. Ya bu kadar AP'den AD'den scale olan bir suikastçı var mı? Yok abi. Yok işte bozuk olma sebebi bu zaten. Bunların böyle one shot atmalarının sebebi bu arkadaşlar. Şimdi fırsattan istifade hemen yapıştırıyoruz. Gnar'ın gitmesi iyi oldu. Benim ultim yokken şu anda Gnar kesme ihtimalim yok. Flash attığımı görmedim. Gnar F diyelim şöyle. Attıysa çok güzel olur var ya. Bilmiyorum, göremedim arkadaşlar. Aha. Yok duruyor diyor. Tamam. Atmadıysa attırırız kardeşim. Ayıp ediyorsun. Hemen arkadaşlar. Flash'ı varmış ama az canla geldi. Ekko burayı istiyor olabilir ama hiç önemli değil. Bakayım. Kemik zırhı var bu arada. Dikkatli olmamız lazım.
Bu ne ya şimdi? Bu ne şimdi? Kule kapatam. Gnar'a tek atam. ALB mi geliyor? Yaparız bir flash blaze ya. Dur bakayım şurayı bir görelim arkadaşlar. Üf, şu Q'nun attı. Aha! Aha! Sıçtın sen. Bana sen sıçtın şimdi. <laughs> Tamam. Var mı gelen giden? Yok yok. Gelmezler. Yok yok. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Ne yapıyorsun lan burada? Büyüyecek lan. Hayır hayır. Oh. Oh yine çok çok riskliydi. Öldürme ihtimali yok ama büyüyecek abi. Niye büyüsün ya? Küçücük kal işte kardeşim. Sen büyüyüp ne yapacaksın ya? Büyüyüp adam mı olacaksın sen? Ha, koca adam mı olacaksın sen? <laughs> Tamam, gayet iyi, gayet iyi. Top lane'lardan nefret ediyorum. Oynamaktan da nefret ediyorum. Oynayanı da sevmiyorum arkadaşlar. Nefret ediyorum demeyeyim ama sevmiyorum. Uzakça ADC gibi bir şey ya. Bunun ne gerek var ki yani? Bir insan ne der oynar narı? Dener mi bize? <laughs> Tamam. LB'nin E'si gittiyse abi şöyle bir geri yapacak. Ben sadece nar kesmek istemiyorum. Kanka gelme. 3 level var aramızda biliyorsun değil mi? Aa, minyona vurdum. Hadi ya, hadi ya. Timing'i ayarlayamadık. Şimdi bana E atmak isteyecek. Bak bir şey diyeyim mi? Bu 2v1 daha iyi atılabilir miydi bilmiyorum. Belki E'sini dodge'layabilirdim. Süperdi be. Let's go. Bizim takım yine yardı değil mi? Allah kahretmesin ya. Neyse arkadaşlar, mantığını anladığınız için tek atıyor çar ya. Allah kahretmesin. Ben sabahtan akşama kadar Volibear mi oynayacağım abicim, bir tane video çıkartacağım diye ya. Tek atıyor. Haberiniz olsun. Bilmeyenlere, duymayanlara duyurulur. Belki kanalı yeni keşfetmişsinizdir. Benim bu severek yaptığım konseptten haberiniz yoktur. Bir saniye. Atıyor abi, tek atıyor. Ne olur gelmeyin ya. Tamam hadi hadi hadi, ben kaçtım, ben kaçtım, ben kaçtım. Kim öldü lan orada? Draven öldü yine. Oğlum bizim Nami ne yapıyor ya? 4-2 Nami ne lan? Aa bir saniye arkadaşlar, farmdan dolayı base atamıyorum. Beni ne olur sal. Beni ne olur sal. Böyle one shot oynarken bu arada E aplamayın. E'si AP'den alıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsterseniz önce Q, isterseniz önce W şeklinde. W da tabii işte geldikçe atıp can doldurduğunuz için hasarı da önemli. Aha. Oğlum bizim Nami ne oluyor? Ne lan o? Konuşamadım. Bizim Nami ne yapıyor ya? Ayrı bir darladı adamları. Arkadan geliyorum. Bir anda yapıştıracağız, geçeceğiz.
Tamam, nereye gidiyorsun kanka? Orada bizimkiler var. Orada bizimkiler var. Nereye gidiyorsun? Tamam. Aha, yine Nami'nin skiller. Nami beni çok değişik hisler içerisine soktu. Hızlandır Nami. Huu! Bum. ADC'ler buff. <laughs> Ya hayır ya. Lan Nami senin canını yerim, arkamdan flash atıyor be. Aslanım benim be. Yürü be. Olsun anla ki ama NT ya. NT dedik abi. Oğlum şu Nami'ye bak. Bu ne? Ben hayatımda ilk defa böyle Nami görüyorum. Bu ne lan? Yürü be. Yürü be oğlum. Helal lan sana. Aslanım Nami be. Oo, Eko Tank. Aynen. Ben ne diyorum ki niye tek atamadım az önce adama? Tamam abi. Hiç sıkıntı yok. Tank Eko da bir vurur bir vurur. Korkun lan Tank Eko'dan. Kim bilir nasıl tekler atacak bize şimdi. Aha! Ekmağımızın peşindeyiz. Hemen ekmağımı gördüm arkadaşlar. Gidiyorum. Lucian ne olur bana R at, E at, flash at. Her şeyini yapmanı istiyorum. Bak kaçmak için her şeyini yap. Şurada base atıyorsun, gördüm seni. Şurada base atıyorsun, gördüm seni. <laughs> Bir de şöyle şey yapıyorum. <laughs> ADC'ler bufflansın. Bufflayın lan. Ben de ADC'ler bufflandıkça ezer geçerlerle one shot atmazsam benim de adım Valiant değil. Hadi bakayım let's go. Ya niye kendimi kasayım ben normal Volibear oynayıp da işte bu adama ilk başta vuracağım bir 2 bar. W'm gelsin de bir 3 bar daha vurayım diye uğraşacağım. Atarım tekimi geçerim abi. Renekton aynı şekilde. Sett aynı şekilde. Çekin sinsi pençeyi abi. Madem hız kesenimizi zamanında bizim nerflediler. Sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Kanka bir şey diyeceğim. Oha oha ama oha. 1358 ne ya? Bir tane Luden'in var senin ya. Tamam ben bokunu çıkarttım arkadaşlar. Tamamen benimle alakalı. Tek atıyoruz ama tek de yiyoruz. Onu da göz önünde bulunduracağız. Devam. Vallahi yedi teki. Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum da saçma vuruyorum be kanka. Ya damage yemiyorsun böyle. Bu ne lan? Vurmuyorsun da etmiyorsun da bir bok yaptın yok. Ne salak bir build o ya. Arkadaşlar bu ne abi? Bunu yapan mı var? Bunun bir olayı mı var? Bir şeyler kasınca bu güçlenecek mi? Ne yani mevzusu ne? Hiçbir fikrim yok yani neye yarayacağına dair. Adam tank eko kasmış. Ürkütüyor ama vurmuyor <laughs> demek çatma korkacak bir şey yok. Ona dümdüz girelim. Çelik yürekten birazcık vuruyor sadece. Hemen hemen şurayı bir alalım, çocuklar istiyor. Ya ben de oynayayım ya. Şş, arkadaşlar ne olur beni hor görmeyin be oğlum.
Ben daha iyisiyim diye böyle yapıyorsunuz değil mi? Gnar'ın hiç canı kalmadı bu arada ya. Çocuk bizim ADC'ye 1v1'de ölüyor. Ben oynamayayım mı be kankam? Şurada pusalım arka bir dakika. Hainlik peşindeyim. Lucian! Gel böyle. Yok mu Senna neredesin? Karını kaçırdılar, moralim bozuldu değil mi? Oy bizimki... <sighs> Karmada bu arada bu Erdem ışığından var. Herkes bunu alıyor arkadaşlar şu anda. Ona dikkat etmemiz lazım. Kanka bunu hiç beklemiyordun değil mi? <laughs> Tank Eko. Hadi bakayım. Bunu hiç beklemiyordun değil mi? Aha. Ekmeğimizin peşindeyiz dedik. Hemen Lucian'a koştuk arkadaşlar. Flash'ı gelmiş bu arada. Ekmeğimizin peşindeyiz arkadaşlar. Para vermiyor olabilir. Az para veriyor olabilir ama o bir ADC. Bugünün düşmanı ADC abi. Bu videonun konusu ADC'ler bizim düşmanımızdır. Gördüğün yerde tek at. Görev başarılı asker. Üste dönebilirsin dedik hemen. Ebediğimiz nerede acaba? Bir tane ebedi salalım abicim şöyle temizinden. Q ile şu kadarcık cam bıraktım. Şu kadarcık. Böyle minnacık görünmüyordu. Bu arada şunu söyleyeyim. Bunu gerideyken yaparsanız yapamazsınız arkadaşlar. Ölersiniz. Sürekli sürekli ölersiniz. Oğlum bizim Draven falan yarıyor ya. Bir git AFK kal kardeşim ya. Bu ne ya? Bunu öndeyken yapacaksınız bu arada. Renekton'la da Sett'le de bunları birazcık öne geçmeniz lazım. Çok olmasa bile. Hani bu karakterler doğuştan güçlü olduğu için böyle çok aşırı böyle hayvan gibi öne geçmenize gerek yok. Ama onun ne oldu? Oy. Kanka böyle oynarsanız ölersiniz. <laughs> Ya hayır ya. Neyse şuraya vuralım arkadaşlar. Draven ne vuruyorsa 3 katını vuruyorum oto atakla, farkında mısınız? Aa geliyorlar. Aa nar nada dedi. Dur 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 dur. Ya oğlum ama vallahi bak beni niye oynatmıyorsunuz? Ben de oynayayım. Tamam. Var mı başka şöyle bir ısırayım bir tane ısırayım. Arkadaşlar hasar tablosuna bakalım hadi. Evet yani Draven Nami'yi alıp hile yapmasaydı arkadaşlar top damage bizmişiz ama Draven hile yapmış. <laughs> Diğerinde de bu arada ADC yine bizden fazla vurmuş. Ben onu göstermeyi unuttum size de. Ta ikinci damage olmuştuk. Volibear her zaman çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere one shot Volibear devam. Sadece dediğim gibi öne geçmeniz lazım. Gerideyken full build olana kadar beklemeniz gerekir çünkü. Level'da falan öne geçmeniz lazım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.